Muratçım hoş geldin.
Merhaba abi, hoş buldum.
Nasılsın? Öncelikle soralım.
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Şimdi sana sormak istediğimiz bir iki bir şey var.
Estağfurullah.
Bu bizim biliyorsun dünyada sadece taş klarnet üretimi bize ait. Ve sen de yıllardır taş klarnet kullanıyorsun. Yani bunu bilmek, öğrenmek isteyen arkadaşlar var. Hani onlar için nacizane senin görüşün nedir taş klarnet konusunda? Yani tonları, hava etkileşimi, bir icracı olarak seni tatmin eden yönü nedir?
Bir kere abicim yapmış olduğunuz klarnetin akortları çok güzel. Yani bence bir klarnetçinin en çok dikkat etmesi gereken konu o. Akort. İkincisi taş klarnet çalmamdaki tek sebep, yani tek sebep de birçok sebep var da en önemlisi ben sesleri çıkan sesi, frekansını çok seviyorum. Yani biraz daha parlak bir ağaca göre daha parlak bir, tabii ki ağaç başka, onun çıkarttığı ton da farklı ama evet.
Yani ağaç gibi bir tutum yok değil mi? Yani o nefesi, sesi, sıcak havayı tutmuyor.
Evet. Ama onun tadı farklı, bunun tadı farklı. İnsanlar da bir de beni taş klarnetle artık özdeşleştirdi böyle. Hani ben de yakışıyorum. Yani saz da yakışıyor.
Kesinlikle.
Gerçekten öyle. Çok güzel bir şeyimiz oldu, ikililiğimiz oldu. 2017'den beri çalıyorum yani.
Doğru.
Başka da bir klarnet çalmadım. Çaldım ama hani kısa zamanlı, devamlı değil. Başka markadaki sazlarım da var.
Evet, Murat taşı ilk alanlardan.
Evet. Çok güzel bir sazınız var. Bu da taş, siyah taş ama.
Evet doğru, siyah taş.
Şu an elimdeki. Ama bence bir abanoz gibi olmuş. Tonu da öyle abi.
Ya her malzemenin kendine has tınısı var. Her malzemenin kendine has bir ayrı bir tonu lezzeti var. Yani bu icracılar mesela iyi icracılar çoğunda bunu görüyoruz. Hepsi bir araştırmaya yöneliyor. Yani belli bir aşamaya geldikten sonra onu da deneyeyim, bunu da deneyeyim. Hani bir farklılık arayışına giriyor. Yani burada ben birçok isim sayabilirim. Yani birçok klarneti almıştır, değiştirmiştir. Aynı marka üzerinde belki onlarca klarnet ellerinden geçmiştir. Hani ben de bir yapımcı olarak bunları takip ediyorum tabii. Çünkü yapım işi icracının isteğine göre şekillenir. Biz de nacizane elimizden geldiğince, çünkü her şeyini elde yapıyoruz. Yani tane tane işlenen bir şey mevcut.
Evet, o çok önemli işte.
Evet, değil.
Fabrikasyon değil.
Hazır demonte ürün kesinlikle bizde yok. Yani en küçük vidasına kadar elde yapılıyor. Bu da bir abimizin bana anlatmış olduğu bir durumdur. Bu el tendonları yani icracı için çok önemlidir. Yani o sahnede yani bir saat çalıp bırakmıyor sonuçta. Ne insanlar var? Alıp böyle 6 saat 7 saat hiç durmadan klarnet çalan insanlar var. Yani onlardan gelen tepkiye baktığımızda bizim klavye düzeneğinin daha rahat olduğunu belirtiyorlar. Doğru mudur?
Kesinlikle doğru. Ya ben mesela farklı klarnetlerin de farklı, farklı markanın ama ya bu benim elime çok yakışıyor abi ya. Gerçekten bir de benim parmak şeyim böyle çok büyük değil, uzun değil. Hani ben çok seviyorum, çok rahat. Yani seri bir şey çaldığın zaman çok müsait. Türk müziği zaten yani çok güzel icra ediliyor. Sazların tınısı, akordu da öyle.
Evet.
Çok kolaylık sağlıyor. Bu icracıya gerçekten hani yapımında dediğim gibi daha önce de ufak bir delik yanlış açılsa biliyorsun o klarnet artık çöp. Bu sefer
Tabii dedem de yıllarca zaten bunun araştırmasını yapmış Murat. Yani Türk müziğini Türk müziğine uyarlanabilir.
Allah rahmet eylesin.
Yani Türk makamlarını daha net, o duyguyu daha iyi verebilecek tarzda klarnet üretmeye çalışmış ve onu da başarmış diye düşünüyorum kendimce. Bunu tabii birçok icracımız aynı şeyi söylüyor. Hani bizim yapmış olduğumuz ürünler dünya çapında takdir görüyor. Bu da bizim demek ki doğru bir yolda olduğumuzu gösteriyor. O yüzden çok fazla hani doğasını bozmadan bir sol klarnet artık neredeyse evrimini tamamlamış bir enstrüman.
Tabii.
Yani bunun üzerine çok şey yapılabilir. Avrupa bunu çok araştırmıştır. Yani her yerine ayrı delikler açıp ayrı notalar koymaya çalışmışlar vesaire vesaire ama Türk müziğinde en geçerli olan Albert sistem dediğimiz sistemdir.
Abi kaç yılında ilk klarnet yapıyor dede?
49. Yani profesyonel anlamda yani satışına 49 senesinde başlıyor.
Yani Türkiye'de ilk.
14 yaşında.
Türkiye'de ilk değil mi?
Dünyada yani dedemin sisteminde yapan zaten onun sisteminde yapan hiç kimse yok. Kaldı ki o sistemi bize bıraktı. Şu an dünyada biz tek olma özelliğimizi koruyoruz. Yani elle yapan.
Elle yapan.
Elle ve ayrı farklı sistemlerle. Yani bir atıyorum perdesi hazır dökümden alınıp da üzerine eklenmiyor mesela. Bu parça parça yapılıyor ve parça Lego gibi
Birleştiriyorsun.
tabii tabii 198 ile 320 parça arasında değişiyor. Bunların hepsini tek tek elden geçirerek yapıyoruz.
Oo.
Kaldı ki gövdeden tut yani metal aksamına kadar aklına ne geliyorsa her şey elde yapılıyor tane tane.
Çok güzel. Ama çok güzel bir şey bulmuşsunuz. Vallahi abi. Yani de aslında dedene rahmet.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Öyle derler ya, <laughs> Allah rahmet eylesin.
Evet evet, Allah razı olsun.
Siz de bu geleneği devam ettiriyorsunuz.
Amin.
İyi ki varsınız valla. Ben çok seviyorum taş klarneti. Gerçekten tonlarını çok seviyorum. İnsanlar niye abanoz çalmıyorsun? Ya o da ayrı ama ben bunu seviyorum. Yani benim hocalarım da çok beğeniyordu.
Elbette.
Hani bu tonu.
Önemli olan zaten bir yerde icracıyı nasıl çalarken mutlu edip o sesleri karşı tarafa yansıtabilmesini sağlıyorsa güzel bir şeydir zaten bu.
Bir de farklılık yaratıyor. Yani herkes sıradanlık değil de böyle hani değişik bir şey yapmak bence güzel bir şey. Hani herkesin yaptığını yapmaktansa farklı bir şey.
Elbette tabii.
Mesela taş klarnet çal. Ben çok mutluyum yani taş klarnet çalma. Hani hiç abanoz aramıyorum yani öyle söyleyeyim.
Tabii ya bizim de hani ufak tefek tabii şeyimiz şimdi talep ne kadar çok artarsa kapasite zayıf, biz yetişemiyoruz.
Tabii.
Bu nedenle de hani Türkiye'de bak mesela yeni yeni yapımcılar var. İşte bu iyi ki varlar açık konuşmak gerekirse. Çünkü onların şeyi bu piyasanın boşluğunu onlar çok rahat dolduruyorlar.
Tabii her biri ayrı bir değer.
Kesinlikle. Ama biz butik olma özelliğimizi koruyoruz ki çünkü işi bilen iyi bir enstrümanist hani kendine özgü bir enstrümanistler. Onu da biz sağlıyoruz burada.
Ne güzel vallahi elinize sağlık. Abi daim olsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bana da bu <laughs> şeyi verdiğiniz için. 2017 iyi ki yolumuz kesişmiş.
Ya öyle şimdi Murat biz de hani bir klarnet yapmak hiçbir zaman bir amaç olmadı.
2017.
Bir araçtı.
Bir de şans işi var ama abi ya.
Kesinlikle tabii ki.
Yani benim şansıma gerçekten güzel bir saz denk geldi. Yani hepsi güzel ama sazların.
Aslında işi şansa bırakmamak için uğraşıyoruz ya.
Evet. Ama gerçekten hani ben yapım aşamasında da biraz seni rahatsız etmiştim o konuda.
Evet.
Abi nasıl gidiyor, nasıl ediyor falan diye heyecanımdan.
Aslında bak bu çok önemli. Doğru bir yere değindin. Şimdi bir klarnet kişiye özel yapılıyorsa zaten kişi ne kadar çok bizimle hani iç içe olursa, yanımızda olursa Bu enstrüman tamamen ona özel olur.
Diyalog. Evet.
Ona göre şekillenir.
Bence çok çok da güzel bir şey. Yani yapılırken bir yapımcıları böyle arada rahatsız etmek gerekiyor. <laughs>
Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Bir şeyler çalalım abi o zaman.
Mutlu edersin.
Ton.
Lütfen.
Eyvallah. Allah Allah.
Ağzınıza
Nefesine sağlık.
Güzel.
sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederiz rejimiz.
Artık kesebiliriz değil mi?
<laughs>
Kesebiliriz abi, ne demek.
Kes.